Düşünme şansım var değil mi? Çok var çünkü orada. Jörg Albertz, Giovanni Van Bronckhorst, Tore Andre Flo. Bu soru bana hep soruluyor. Ben hiç kimseye karşı zorlanmadım. Blackburn'da oynarken Fulham maçı, Morten Jens Pedersen'in ortasında ceza alanı üzerinden vurduğum gol.
Tugay. What a goal! Oh, what a goal by Tugay! Pedersen's was special. And Tugay, who turns 35 on Wednesday, almost broke the net.
İkincisi de Southampton'a attığım gol.
David Dunn again. Tugay shoots. What a goal! What a goal! 30 yards out. Fantastic goal. Tugay runs towards.
Güzel soru. Birincisi Arsenal, ikincisi Fulham, üçüncüsü de Hertha Berlin'e attığım gol.
Gol, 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 gol! Gol! Tugay çok güzel oynuyor Galatasaray ve 3-1 öndeyiz. Berlin'de 70 bin Alman önünde Hertha Berlin'i eze eze yeniyoruz.
Benim hayatımda tek bir forma vardı, o da Galatasaray'dı. Hiçbir zaman değişmedi. Rangers'ta oynarken Jörg Albertz, Giovanni Van Bronckhorst, Galatasaray'da oynarken Hagi, Gheorghe Hagi. Teşekkürler.